Amerika hisse senedi endeksleri negatif, majör Avrupa endeksleri ise sert satışlarla dünü sonlandırdı. Günün en önemli verileri Amerika'da açıklanan çekirdek kişisel tüketim verileri ve kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi verileri oldu. Çekirdek kişisel tüketim verisi aylık bazda %0,4 olan beklentinin altında %0,3, yıllık bazda ise %4,8 olan beklentiye paralel gerçekleşti. Mayıs ayında kişisel gelirler rakamının beklentiye paralel %0,5 olarak gelmesi ve harcama kalemlerindeki gerileme, piyasanın endişe kaynağı olan yavaşlama ve durgunluk beklentilerini destekler nitelikteydi. Kişisel gider verisi %0,4 olan beklentinin altında %0,2, reel harcama rakamı ise eksi %0,4 olarak duyuruldu. S&P 500 endeksi %0,86 kayıpla 3786 seviyesinde günü sonlandırdı. Endeks yılın ilk yarısını %21 kayıpla geçirerek 1970 yılı sonrası en kötü ilk 6 aylık performansı sağlamış oldu. Enerji %2,04, telekomünikasyon %1,55, takdirsel tüketim ise %1,54'lük değer kayıplarıyla endeksin kötü performansında başı çekerken ham madde %1,10, endüstriyeller %0,28, gayrimenkuller %0,03'lük primlerle günü pozitif sonlandıran sektörler oldular. Öte yandan Dow Jones endeksinde tüm sektörler günü kayıplarla tamamladı. Enerji %1,50, teknoloji %1,39'luk kayıplarıyla en başarısız sektörler oldular. Avrupa endekslerinde ise satış hareketi Amerika endekslerine göre daha sert oldu. Almanya DAX endeksi günü %1,69 kayıpla 12.783 seviyesinde sonlandırırken, gerçekleşen işlem hacmi son 10 günlük ortalamanın %24,76 üzerinde gerçekleşti. Endekste tüm sektörler günü kayıplarla sonlandırdı. Altyapı %4,87, gayrimenkul %3,89, teknoloji %3,55'lik kayıplarla günün en başarısız performansını sergiledi. Kakaran 40 endeksi %1,80, FTSE 100 endeksi %1,96'lık kayıplarla günü sonlandırdılar. Yatırımcılar tarafından bugün Euro bölgesi tüfe verileri ve Amerika İmalat Satın Alma Endeksi verileri takip edilecek. Euro dolar paritesi 1.0383 ila 1.0488 bandında hareket ederken, ECB tarafında Avusturya temsilcisi Holzmann'ın tercihen daha erken faiz artışını desteklediğini, resesyonun geçici olacağını ve ekonomilerin hazır olduğunu sözlerini eklemesiyle parite gün içi dip seviyeleri olan 1.0383'lerden yükseldi ve 1.0450'yi geçti. 1.05 aşılabilirse 1.0550 ve 1.0579 dirençleri hedef olacaktır. 1.0350 ise destek olarak izlenmeli. G10 para birimleri arasında dolara karşı sadece İsviçre frangı değer kaybı yaşadı. O da %0.01 geriledi. Yen %0.69 primlenirken dolar yen paritesi 136.59 seviyelerinden 135.55'e kadar gevşedi. Parite kapanış itibariyle 135.65 seviyesinden işlem görüyor. Sterlin dolar paritesi %0.4 primle 1.21.73 seviyesinde yer alıyor. 1.22.50 aşılmadan toparlanma beklenmemeli. 1.20.50 ise destek olarak takip edilmeli.
Altın zayıf seyrini sürdürüyor. Değerli metal güne 1817 dolar seviyesinde başlasa da düşüş trendi devam etti. 1835 dolar seviyesi aşılmadan toparlanma ve yükseliş beklenmemeli. Amerikan 10 yıllık getirileri kişisel harcama verisinin zayıf gelmesiyle %3.02 seviyesine geriledi. Amerikan 2 yıllık getirilerinde ise 8 baz gerilemeyle %2.96 seviyesi görülüyor. 2 ila 10 yıllık getiri makası daralmaya devam ediyor. Alman 10 yıl vadeli tahvil, benzer vade Amerika tahviline göre daha güçlü daralma gösterirken 18 baz puan aşağı gelerek seans sonlarına doğru %1.33 seviyelerinde yer aldı. Türkiye ülke risk primi de 851 seviyesini aşsa da günü 845 baz puan bölgesinde noktaladı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.